Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Ard arda iki videoyu yorumlayacağım. E K T, elektrokonvülsif terapi, harika bir yöntemdir ama anestezili yapılması zorunlu tutulduğu için fiilen yasaklanmış oldu. Bir video var. Bu videoyu birlikte izleyeceğiz. Şimdi bu videodaki tamamen sahte. Yani defalarca E K T yapmış biri olarak E K T bir tür epileptik nöbet geçirtmektir. Kasılır, klonik kasılmayla durur ve apneye girer. elli saniye, altmış saniye hatta uzayabilir. Nefes almaz, ses çıkarmaz. <laughs> Epilepsi nöbeti görenleriniz varsa. Bunlar tamamen fake, tamamen sahte üretilmiş ve kötülemek için üretilmiş. Hastalarımızı korkutmak için üretilmiş videolar. E K T'nin kendisi bir anestezi yöntemidir. Bulunma mekanizması budur. İlk olarak hani nöbetin hastalıklara engel olduğunu görünce, nöbet geçiren kişilerin hezeyanlarının kaybolduğu görülünce bunu nasıl tekrarlarız diye insülin koma tedavisinden bir sürü yöntem denenmiştir. Daha sonra galiba bir iki İtalyan hekim domuzların öldürülmeden önce orada kanları akmasın diye önce bayıltıp yapıyorlar. E K T ile bayıltıldıklarını görüyor ve bunu önce farelerde sonra işte köpeklerde vesairede deneyerek geliştiriyorlar. Son derece acısız, ayaktan yapabildiğimiz, yani hasta der ki sabah gel aç ol, tuvaletini yap, yapılır, işte apne geçer, beş dakika sürer. Alır yanımıza oturturuz, vizit bitene kadar döner ve der ki yarım saat sonra kendine geldiğinde, post iktal dönem geçtikten sonra, hocam bana E K T yapmayacak mısınız, onun için çağırdınız der. Sadece o anda unutkanlık olur. Uzun dönem unutkanlık bir kişi de hatırlıyorum. Ta asistanlığım döneminde böyle üç aylık bir periyodu unuttuğunu. Onun dışında öyle bir yöntem değildir. Ee, ama ne yazık ki Guguk Kuşu filmindeki sahneler ya da antipsikiyatri akımının, ne yazık ki psikiyatri kirli bir alan diye hep söylüyorum. Anti ortopedi yok, anti dahiliye yok ama çünkü kimse kemik kırığıyla uğraşmıyor. Yani bunu kendini yetkin görmüyor. Çok daha karmaşık olmasına rağmen herkes kendini psikiyatri alanında yetkin görebiliyor. Bu yüzden de pek çok sahte e, video çıkarabiliyorlar. Muhabbetle kalın.